Merhaba arkadaşlar. Bugün slime yapacağız. Saklambaç slime oynayacağız Eda'yla. Ama önce ben şu gördüğünüz malzemeleri saklayacağım. Ve Eda'yı çağıracağım, bulmasını isteyeceğim. Şimdi nereye koysam? Şu büyük olduğu için şuna bir yer bulayım. Nereye nereye? Şu yastığın oraya koyayım şunu. Evet arkadaşlar, şimdi Eda'yı çağıracağım. Bakalım Eda bulabilecek mi? Çok merak ediyorum ben de. Eda gelebilirsin kızım. Gel anneciğim, slime malzemelerini sakladım. Bakalım. Aa, yok artık, direkt gelir gelmez. İnanmıyorum.
Şuraya koydum bir tane.
Bulduklarını masanın üstüne koy. Aynen. Ne çabuk buldun Eda. <laughs>
Şu kutulara bakacağım.
Aa, çok hızlı buluyor. Erken buluyor bu kız. İnanmıyorum.
Çekmeceyi de bakacağım.
Vay vay vay, tecrübeli bu kız. Tecrübeli bu kız. Koşma tamam, bir acelemiz yok. Sakin sakin, ortalığı da dağıtma lütfen.
Yerlerine koyuyorum. Burada yok, burada.
Ay, <laughs> buldu. <laughs> Evet.
Üçüncü malzemeyi de buldum.
Evet, devam ediyoruz.
Şuralara da bakınca.
Ay çok çabuk buluyorsun ya.
Dördüncü malzeme.
İnanmıyorum, çok çabuk buldun. Ay yok artık ya. Hemen buluyorsun Eda ya. İnanmıyorum. Yerlerini mi gördün? Ne yaptın?
Hayır, bir tane çekmece sesi duydum.
Çekmece sesi duydun demek. Baktın ya oraya Edacık. Çekmece sesi duymuşmuş. Vay vay vay.
Allah, burada bir şey var gibi diyorum ben.
Yok yok, yardım edeyim sana. Orada bir şey yok başka. Orada bir şey yok başka.
Koşmadan anneciğim diyorum. Koşmadan.
Sadece merak ettim.
Tamam, sakin. Bulabiliyor musun?
Yo.
Ay, yerlere baktım bence. Başka yerlere baksana. Vay, hediye kutuları. Evet, doğru iz üzerindesin ama ay neyse, çekilecektin mi oradan? Doğru iz üzerindesin. Hadi ipucu vereyim. <laughs>
Buldum.
Evet, evet buldum. <laughs>
Bir tane daha krem olacak. Onu nereye sakladı acaba?
Evet, kaç tane kaldı? Bir tane daha. Evet, ne kadar çok malzeme bulursan senin için o kadar iyi. Daha büyük slime olur.
Tamam.
Süren de dolmak üzere bu arada.
Tamam.
2 dakika mı ne oldu galiba?
Aha!
Ay yavaş Eda'cığım. Ay.
Yakaladım. Dur şunu koy.
Her şeyi devirecektik neredeyse.
Buldum.
Bir tane daha malzeme kaldı.
Yok. 1, 2.
Tutkal kaldı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Tutkal kaldı.
Tutkal mı?
Evet, tutkal.
Nerede olabilir?
Bilemiyorum. Tutkalımız kaldı.
İpucu ver.
Sıcak soğuk yapayım. Yaklaşınca sıcak diyeyim, uzaklaşınca soğuk. Şu an çok soğuksun. Çok soğuk, soğuk. Çok soğuk. Sıcak, ılık ılık. Çok ılık. Az ılık. <laughs> Az ılık. Sıcak gibi. Sıcak. Sıcak, sıcak. Evet, sıcak orası sıcak. Aa, eğildin soğudu. Eğildin soğudu.
Kalktım.
Sıcak. Allah. Evet, evet.
Dur şöyle yetişeyim.
Dur, boyun yetti mi? Heh. Evet, buldu. <laughs> Bütün malzemeler tamam mı Eda? Evet, işlem tamam. Tebrik ediyorum, kendini alkışlayabilirsin. <laughs> Evet, şimdi slime yapımına geçelim. Dök Eda'cığım malzemeleri. Bir taraftan Eda başladı bile. Ben de Eda'ya yardım edeyim şöyle. Sen de şunu aç dök.
Oo. Dur açayım.
Şöyle. Bundan az dökelim rengini çünkü pembe istiyoruz.
Döküldü.
Tamam.
Yani.
Bitti herhalde. Al sen.
Evet. Ben çırpıcıyla, pasta çırpıcısıyla.
Tamam. Dur.
Oo, bayağı bir pembeye başladı.
Şimdi onu koyulaştıracağız. Evet. Bekle.
Morumsuya gitmeye başladı. Morumsu gibi olmaya.
Daha devam et ama.
Pembesi olmaya başladı.
Devam et. Eda'cığım yoruldun mu?
Evet, çünkü çok sertleşti.
Devam et daha.
Bayağı bir sertleşti. Benim gücümden daha fazla olmaya başladı diyelim.
Hayır hayır, daha onun kıvamı olmadı kızım. Sen bir de mor gibi istiyordun. Ona şimdi gıda boyası katacağız, mor renk. Onu mor yapacağız şimdi. Devam et, geliyorum.
Aa, pembe de olabilir.
Bakabilir miyim azıcık?
Çok sertleşti.
Daha olmamış Eda'cığım.
Oo,
Henüz değil. Şimdi buna bir mor gıda boyası katayım ben annem, tamam mı?
tamam.
Şimdi dönelim sonra, bekleyelim biraz. Evet arkadaşlar, ben biraz duruma el koymak zorunda kaldım. Ama harika bir slime elde etmiş olduk değil mi Eda'cığım?
Bayağı bir büyük ha.
Evet, ben biraz duruma el koymak zorunda kaldım arkadaşlar. Nasıl oldu Eda'cığım?
Güzel.
Yoğur bakalım.
Bayağı. Evet.
Şöyle bir gıç gıç sesleri duyalım hani.
Allah.
Evet evet, yoğur bir sesleri duyalım. Şöyle mıncıkla. Mıncık mıncık. Hani kıç kıç ses gelmiyor.
Nasıl gücümü kullanıyorum.
Ay dur bakayım. Ay ay, biz bu slime'la anne kız baş edebilecek miyiz acaba?
Ana.
Devam et, devam et. Aa, top yapıyorduk hani, top yap şunu bir bakayım.
Dur bir dakika,
Büyük bir top yap, top yap.
morları bunun içine atayım.
Aa, bak şimdi ses çıkıyor. Biraz sessizlik olursa duyacağız. Hah, evet. Evet, sesler geliyor. Bir daha yap. Duydunuz mu sesleri çocuklar? Bir daha. Evet, devam.
Harikasın Eda.
Şimdi bir topumuzu yapalım.
Hadi yap bakalım top. Nasıl bir şey olacak?
Bayağı bir büyük olacak.
Bana at tutacağım. Hop. Böyle mi? <laughs> Böyle mi? <laughs> İlginç oldu. Hadi bir şişirmeye falan çalışalım. Açalım bakalım onu.
Açıyorum.
Getir bakalım. Şöyle biraz açmaya çalışalım. Bakalım büyük bir şey yapabilecek miyiz?
Açıyor.
Yırttık ama şöyle. Aa, bu da ne?
Dur.
Ay şey oldu. Çok büyüdü Eda. <laughs> Dur dur dur, indir indir. <laughs> Gitti mi yere?
Hayır.
Hadi gel bir daha. Aa, çok büyüdü. Aferin sana kız. Güzel bir slime oldu bu.
Allah dur, buralarda kaldı slime.
Aa, çok güzel bir slime oldu.
Toplayayım.
Toplayalım onları. Bir dakika, ben buradan sen oradan çekiyorsun. Şöyle. Şöyle. Hadi kızım güzel bir şey açalım. Büyük bir şey olsun. Kaldırabilecek miyiz? Oo, çok çabuk. Şimdi şuradan şuraya attırıp baloncuk yapman lazım.
Allah!
Hadi bir. Yok, yırtıldı. Yırtıldı. Hayır yapamadık. <laughs> Hayır yapamadık.
Aa!
Hani?
Azıcık çıktı.
Yok yapamadık. Hadi bir daha. Geldim geldim. <laughs> Dur birlikte çekelim bence.
Dur anne. Olur gibi.
Aa evet. Aa, harika. Atacağız. Hadi Eda'cığım.
Video çekiyor.
Ay birazcık şu sesleri çıkartabilir. <laughs> Dur bir dakika. Biz kavga ediyoruz. Ben slime kimin kimin slime. <laughs> Ne kadar uzayacak bakalım.
Allah koptu.
Aa dur. Şu yuvarlakla balon şişirsene bir dakika.
<laughs> Dur ben şişirebilir miyim?
Al hadi dene.
Ver bakalım.
Dene dene. Ben de şununla mıcık mıcık yapayım bak.
Şimdi arkadaşlar, şimdi ben bunu balon şişirebilecek miyim acaba, deneyeceğim. Şimdi mor slime'ları ona atalım.
Hadi dene bakalım.
Şimdiki. Şöyle yuvarlayayım.
Ay Eda harika bir güzel bir kıvam elde etmişiz ha.
Şimdi anne sessiz ol arkadaşlar.
Tamam.
1, 2, 3. Batırıp çıkartıyorum.
Ah patladı. Bir daha. Bir daha deniyoruz. Aa yine patladı. <laughs> Bir daha. Yavaş yavaş yavaş. Ha evet yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Harikasın, dikletme. Şurayı şurayı. Evet üfle üfle üfle. Aa, hop, söndü. Bir daha dene al.
Allah. Elime yapıştı, şunları alayım.
Tamam bir daha dene. Bir daha dene.
Aa, harikasın. Harika. Şu çubuğu patlayacak. Biraz. Ben yardım edeyim. Çubuğu şey tut. Evet. Şey çubuk delecek. Çubuk deliyor yukarıdan. Deldi. Çubuk deldi. Ama böyle de harikaydı. Çubuk deldi. İşte şişirince çubuğa dikkat et. Deliyor Eda.
Allah, elime yapışmaya baş.
Ay yapıştı.
Dur, dur anne.
Hadi.
Şöyle elimi kaldırdım. Bakmasını ben böyle bekliyorum.
Dur dur şöyleyken. Dönder bakayım etrafını. Dur, dur, dur. Suratını getir Eda.
Ah.
Aha, Eda'yı görüyor musunuz? Eda'yı görüyor musunuz?
Anne hemen at.
Nasıl? Harika oldu.
At hemen. At hemen şişer.
Nereye atayım?
At hemen ileriye.
Böyle mi? Attım. Ah, evet.
<laughs>
Harika. En büyük balonumuz oldu. Biraz daha geriye gel anneciğim. Tam görünsün bir daha. Aa, kocaman bir balon eğilip bize doğru patladı.
Hadi bir daha yapalım.
<laughs> Hadi bir daha yapalım. Çok keyifli oldu.
Çok keyifli. Arkadaşlar bunları topladıktan sonra çok güzel bir ses geliyor.
Evet, getir bakalım. Ay çocuklar, bunlarla oynamak çok keyifliymiş. Parmak kaslarınız da gelişir.
Allah, şöyle toplatalım.
<laughs> Evet, parmak kaslarınız da gelişir çocuklar. Ben Eda'ya yardımcı oluyorum. Şöyle veriyorum. Hadi kızım.
Hadi bakalım.
1, 2, 3.
3.
Çekiyoruz elimizle.
Şöyle.
Hadi bir daha.
Ben şöyle kafama doğru tutayım.
Dur, dur anneciğim.
Sen şöyle tut anne.
Ben sana yardım ediyorum.
Ben şöyle
Sen aşağıdan tut.
aşağıdan tutacağım.
Yanlardan aç sen.
Ben açıyorum.
Evet, şimdi harika.
Açıyor. Ha, hadi anne.
Beni de görüyor musunuz? Atıyoruz.
Anne hadi at.
1, 2, 3. Aa, harika oldu. Evet, kocaman büyük bir balon yaptım. Bravo Eda.
Test yapayım
Patladı kenardan.
Kalite kontrol.
mı?
Kalite kontrol. Kalite kontrol.
<laughs> Hadi bir daha.
Aa. <laughs> Ay, çok güzel bir slime yaptık. Kıvamını harika yaptık Eda'cığım.
Hadi bir daha ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bizi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Allah, bu çok büyük oldu. Görüşürüz.